Yerin metrelerce altına indi, saatlerce mücadelenin sonunda enkaz altındaki yaralıyı çıkarmayı başardı. Baretini çıkardığında ise başından buhar yükseldi.
Çok fazla nabız yükselmişti ve vücudumda aşırı fazla şey vardı, böyle ter vardı. Birden soğuk havaya çıkınca soğuk buharlaşma oluştu.
Seni almaya geldik. Üzerinde seni sıkıştıran bir yük var mı?
İstanbul'da yaşayan iki çocuk babası 41 yaşındaki Mustafa Aydın AFAD gönüllüsü. Depremin ardından Hatay Antakya'ya giderek arama kurtarma çalışmasına katıldı. Ses alınması üzerine bir binanın enkazına girdi. Küçücük bir tünelden depremin 98. saatinde Hikmet Yiğitbaş'ı çıkarmayı başardı.
Sen bizim mucizemizsin.
O zaman
98 saattir bu randevuyu, bu buluşmayı bekliyorduk. Seni bir 10 dakika daha bekleteceğiz.
seve seve abi.
Sonra omuzlarından tutup dışarıya çekip çıkarabilir miyiz?
Çıkartabilirsiniz abi. Ben o her türlü desteği size veririm abi.
11,5 saat kazdık orayı. 14,5 metre ileriden çıkarttık Hikmet'i.
AFAD gönüllüsü Mustafa Aydın tünelden çıktığında baretini çıkardı. Ter içinde kalmıştı, başından buhar yükseldi. Depremin sembol görüntülerinden biri oldu.
O duman çıkma hadisesi de işte gece sabaha karşıydı. İşte artık sabah ayazının vurduğu saatlerde ben daracık bir tünelde Hikmet'e ulaşmıştım. Hikmet'le yan yanaydım. Yani 45-50 dakika kesintisiz Hikmet'in arkasındaki enkazı boşaltmak için ikimizin de vücut ısısı ve kalp atışları birleştiği için çok fazla nabız yükselmişti ve vücudumda aşırı fazla şey vardı, böyle ter vardı. Birden soğuk havaya çıkınca soğuk buharlaşma oluştu.
Mustafa Aydın başka bir enkazda çalışırken kulağından yaralandı. Tedavisi tamamlanır tamamlanmaz yine deprem bölgesine gitti. Depremzedelere yardım etmeyi sürdürdü.